Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl bilirdi ne? Bilmiyorum. Melekler de böyle söylediğini zaten biliyorduk derler. Sonra arza onu sıkıştır denir. Arz onu sıkıştırır da kaburga kemikleri birbirine geçer. Allah onu yattığı bu yerden tekrar diriltinceye kadar kendisine azap edilir. Tirmizi'nin cenaze babı. Hiç yaşanmayacak geliyor değil mi? Tek sorunumuz çizik arabamız. Tek sorunumuz bankadaki hesaplar. Allah Allah. Vallahi bunların kalpte yeri yok. Billahi kalpte yeri yok. Şunlar dururken bunların kalpte yeri olan aklını kaybetmiş demektir. Allah muhafaza ya kalbini de kaybetmişse? Ölüler duyar mı? Ölüler duyar mı? Ayak seslerini bile duyar. Nereden biliyoruz? Bakın şuradan. Bedir Savaşı bitmiştir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelip Bedir'de ölen kafirlere, kimlere biliyor musunuz? Ebu Cehil, Utbe, Şeybe, İbni Ebu Muayt. Bunların her birisine şöyle cümleler söyler. Ey filan oğlu filan, ey falan oğlu falan. Allah ve Resulünün size vaat ettiğini şimdi gerçek olarak buldunuz mu? Kimlere söylüyor? Müşriklere söylüyor. Subhanallah. Ben Allah'ın bana vaat ettiğini gerçek olarak buldum. Hazreti Ömer dinliyor bunu, çok şaşırıyor. Diyor ki ey Allah Resulü, ruhsuz cesetlere nasıl hitap ediyorsun? Efendimiz Aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz? Benim söylediklerimi siz onlardan daha iyi duyamazsınız. Şu kadar var ki onlar cevap veremezler buyuruyor Müslüm'ün cennet babında. Ölüler duyar mı? Duyar. Ölüler görüşebilir mi? Abdullah İbni Mübarek'ten rivayet edilen bir hadis var. Kişi berzah alemine geçince ruhlar konuşmak için gelir. Biz kabire geçince yalnız mıyız? Hayır hayır, ruhlar konuşmak için gelecek eğer bahtiyarsak. Bak devamında da şöyle var hadisin. Ruhlar konuşmak için gelir. Nereden geldin, kimsin, ne yapıyorsun onları sorar. Cevap verirken daha yeni vefat edip gelen kişi sorar. Ya filanca bir arkadaş vardı. O benden önce vefat etti. O burada değil mi deyince kabir ehli onu tanımaz. Hayır biz öyle birini görmedik. O da der ki eyvah sizin aranızda değilse demek ki siccinde. Zindanda. Mahzende. Kapatılmış tek başına. Cehennem azabı kabirde başlamış. Nasıl olarak? Tek, münferit. Alo desen duyan yok. Eyvah desen duyan yok. Koca kabirde seni gören duyan yok. Nasıl? Çok sıkıntı değil mi? Kabir ehli meselesinde Risale-i Nur'da da bir yer geçmektedir.